Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında bin sekiz yüz kırk ikileri gördük. Yani size geçen haftadan beri bahsediyorum. Özellikle F E D yaklaştığı zaman ons altın yükselecektir. Altın yükselecektir diye ifade ediyorum. Tabi gram altına yansıması olmuyor. Çünkü dolar T L videolarında da anlattım. Orada da Merkez Bankası'nın faizi sabit bırakabilme koşulu doların gevşemesine sebep oluyor. Ama burada ons altının daha sert yükselmesi bizi farklı noktalara taşıyacaktır. Gram altındaki kısa vadede sekiz yüz yetmiş rakamını beklediğimi ifade etmiştim. Şimdi dikkat etmemiz gereken rakamlardan bir tanesi onsta bin sekiz yüz elli. Neden? Çünkü orada bir formasyon oluşumu söz konusu, yukarı yönlü hamleyi gösteren ve bu formasyonda da bizim ana hedefimiz aslına bakarsanız iki bin dört yüz dolarlar. Şimdi kısa vadede iki bin dört yüz dolar olabilir ama uzun ve orta vadede beklentim üç bin beş yüz dolar olarak bu en azından beş aylık süre içerisinde başlamasını beklediğim hareket olarak ifade edelim. Peki altın nasıl yükselecek bu piyasada? Özellikle F E D faiz artıracak. Burada önemli olan şu, F E D elbette faiz artırabilir. Ama bu artırma hızı ve şekli önemli. Gerisi tamamen altının yükselişiyle geçer. Yani burada sıfır elli artırmasıyla sıfır yirmi beş arasındaki farkı altındaki yükselişin hızını belirleyecektir. sıfır yirmi beş artırışı istediği kadar yapabilir. Yani sonuç itibariyle zaten toplantı sayısı belli. Ona göre de artış hızı belli olacaktır. Ama sıfır elli piyasaları sarsar, unutmamak lazım. Şimdi özellikle faiz artışının da beklentisi Mart ayı gibi. Mart ayında faiz artışı olacaktır ama şunu unutmayalım. Ocak-Mart arasında bir boşluk var. Yani Şubat ayında özellikle Fed'in toplantısı yok ve ons altında o iki ay içerisinde sert bir yükseliş beklediğimi ifade edelim. Gramda ise yedi yüz doksanda tutunuyoruz. yedi yüz doksanın üzerinde kalıcı olacağımızı ifade etmiştim ama burada sekiz yüz yetmişe gidebilmemiz için de dolar T L'de biraz durulma, ons altında daha sert yukarı hamle gelmesi gerekiyor ki biz sekiz yüz yetmiş hamlesini kısa vadede başarabilelim diyelim. Şimdi gelin grafiklerde detaylı inceleyelim. Evet, ons altında neredeyse uzun zamandır bu yukarı yönlü hareketten bahsediyoruz. Yani şurada kırmızı trend çizgisinin üstünde kaldığı andan itibaren, hatta mavi geçtiği andan itibaren bin sekiz yüz yetmişler olması gerektiğini, bunun daha da uzayıp daha da yukarı yönlü hareketlerde bizi özellikle iki bin dolarlara kısa vadede taşıyabileceğinden bahsediyorum. Belki biraz bekletip F E D'le başlatabilirlerdi. Yani buradan başlayabilirdi ya da dün de ifade ettim, buradan başlayabilirdi ki dünkü durum gerçekleşmiş oldu. Yani bin sekiz yüz kırk ikilere kadar geldik. Bundan sonraki harekette de bin sekiz yüz yetmişlere kadar, en azından bin sekiz yüz seksenlere kadar diyelim. Açı değişecektir tabii buna göre. bin sekiz yüz seksenlere kadar hareketin devamını bekliyorum ve F E D'den sonra da bu hızın değişimi belli olacak. Yani ne demektir bu? Fed'in açıklamaları daha sert yükselişe ya da biraz daha durulmaya sebep olacaktır. Burada özellikle ben daha sert yükseliş beklentimi koruduğumu ifade edeyim. Neden? Haftalık grafikte bakın, burada özellikle uzun süre biz bu bandın içerisindeydik. Bu mavileri sildiğim zaman karşımıza çıkan özellikle şöyle bir e, durum söz konusu. Bakın Burada kırmızı trendin üstünde kaldığınızda diğer kırmızı trende kadar bir bant oluşuyor. Bu bandın yukarı noktası da iki bin dört yüz dolarlara yakın. Yani o hızla bir anda gitmeyeceği için orası iki bin dört yüz olacaktır. Şu anda iki bin üç yüz elli gözükse de açı dolayısıyla iki bin dört yüz olacaktır ama burada bir sürü yukarı yön sinyallerinden bir tanesi. Bakın burada da bir formasyon var. Bu formasyon da özellikle bu boy kadar yukarı gidecek anlamı taşıyor. Şimdi neden yukarı gidecek konusu enflasyon zaten en büyük sebep. Fed faiz artırsa da özellikle altını şuradan itibaren düşünün. Ben üç bin beş yüz dolar olacak dediğim zaman özellikle şurada bin sekiz yüzleri ilk kırdığı, hatta belki de bin yedi yüz altmışlarda hatırladım. bin yedi yüz altmışları ilk kırdığı zamandan başladık. Ama o zaman şunu söyledim. Ya ilk başta direkt gider ya bir sene, bir buçuk sene oyalanır. Bu bir buçuk sene oyalanmayı tamamladı ve artık beş ayı kaldı maksimumda. Bu beş aydan sonra da artık bu hamlenin başlaması gerektiğini düşünüyorum. Yani daha altın henüz yükselişe başlamadı. O yüzden gram altın neden yükselmedi konusuna çok fazla takılmamak lazım. Yükselecektir. Yani burada özellikle dolar T L'nin düşüş hızı biraz daha durgun halde seyrederse daha sert bir yükselişe karşı karşıya kalacağız. Tabi direnç olduğunu görüyoruz. Uzun süre burada tutundu biliyorsunuz. Şu mavinin üzerinde. Şimdi o mavi bize direnç oluyor. Burada yedi yüz doksan altıya her yaklaştığında dolar T L'nin gevşediğini görüyoruz. Yani onsun yükselmesi tek başına şu anda yeterli değil. Onsun daha sert yükselmesi ancak bizi sekiz yüz yetmişlere kısa vadede taşıyacaktır. Yoksa bu diğer oyun planına göre her seferinde yedi yüz doksan altılara, doksan yedilere, sekiz yüzlere geldiğinde günler geçtikçe bu, bu şekilde bu onsun yükselmesine rağmen doların düşmesiyle burayı geçemeyebilir. Ama bu kısa vadeli geçici bir durumdur. Ama genel hamle sekiz yüz yetmiş ilk etap olacaktır. Geçelim buradan benim sistemimdeki görüntüye. Dolar T L'de de bahsettim. Bu yeşilin altındaysa direnç. Şu anda sekiz yüz direnç, yani gram tarafında direncin üzerine atması da koşulun yukarı yönlü hareketinin geleceğini gösterir. Şu anda aşağı gösteriyor olması tamamen dolar T L'den kaynaklı. Ama onstaki sert hareket Fed'den sonra yukarı yönlü daha fazla yüzde üç dört civarlarında geldiği takdirde biz çok rahat şuradaki dokuz yüz ellileri yapacağız diye tahmin ediyorum. Yani yukarı yön hareketi daha yeni başladı. iki bin dört yüz dolar hesabını yaparsanız onsta zaten dolar T L'yi de maksimumda dip olarak on iki kırk hesaplarsanız bunun çok zor olmayacağını da ifade edelim. Geçelim buradan gümüş tarafına. Gümüşte de hatırlarsınız size videoda özellikle şundan bahsettim. Dedim ki bakın buradan normalde şuraya kadar yaklaşık yirmi beş yirmi altı dolarlara kadar sert bir hareket gelmesi lazım. Neden? Şöyle bir hareketin sonucu burada güç kazanıp sert yukarı gitmesidir. Bu herhangi bir hisse senedi de olabilir. Yani bu hisse senedi gibi düşünseniz de şuradaki harekete benzer olarak bakın. Bunun yukarı yönlü olacağı gözüküyordu ama yukarı yön nereye kadar? Buradan benim tahminim yirmi sekiz dolarlara kadar kısa vadede. yirmi sekiz dolarların üzerinde de daha sert bir hareket olur ama burada özellikle pandeminin azalması ve çip krizinin de azalması gerekiyor ki biz burada yukarı yönlü kırk dolarları konuşabilelim. Çünkü Özellikle gümüşü aşağı yönde hareketi tutan şu anda çip krizi. Çip krizinde biz yirmi iki dolar yirmi sekiz dolar bandında hareket ediyoruz. Yani sıkıştırdığımızda da bunu görebiliyoruz zaten. Şu bandın içerisindeyiz. Bu bandın dışına çıkabilmemiz için çip krizinde azalma gerekiyor. Geçelim buradan gram gümüşe. Gram gümüşte birkaç gün önce de ifade ettim. Dedim ki burada on bir seksen on bir doksanlara kadar hareketin devamını bekliyorum. Neden? Burada yukarı yönlü hareket ilk etapta on ellilere kadar diye ifade ettik. Yaklaştık. on ellinin üzerinde kalıcılık sağladığında on bir yirmiler, on bir yirmilerin üzerinde kalıcılık sağladığında da aşağı yukarı on bir seksenler. Zaten bu parite yirmi sekiz dolarla da bunu zaten ifade eden bir görüntüyü karşıladığını söyleyelim ve buradan da yukarı yönün beklentisini devam ettirdiğimi ifade edeyim. Destek noktası şu anda on T L olarak ifade edelim. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.